Bu ne sürpriz böyle? Bu ne güzel kedi böyle. Ne haber cici kedi? Ne var? Ne yapıyorsun? Güzel kız. Tatlı kedi, ne haber? Bu ne şirin hareketler böyle. Kendini sevdirmek için neler yapıyorsun? Tamam, biliyorum. Karnın tok. İstediğin tek şey şefkat. Nereye sürtüneceğini şaşırdın. Böyle şirin olduğuna bakmayın. Geçenlerde bir kertenkelenin canını okuyordu. 6-7 dakika oynadı hayvanla. Sonra elinden kaçırdı neyse ki. Gel. Avcı. Şirin avcı gel. Ne buldun orada yine? Böcek möcek buldun değil mi? Aa, maması varmış burada.